Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Paycell nedir, nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Paycell, Turkcell'in sunduğu banka hesabına ihtiyaç duymadan birçok finansal işlemi yapabileceğiniz bir mobil ödeme ve finansal hizmetler platformudur. Akıllı telefonunuzu bir dijital cüzdana dönüştürmeyi amaçlar. Paycell kart kullanıma hazır telefon numarasıyla anında aktive edilen Türkiye'nin harcadıkça kazandıran ilk ön ödemeli kartıdır. Başvuru istemez, operatör bağımsızdır ve yaş sınırı yoktur. Paycell'in sunduğu başlıca hizmetler, Paycell kart bir banka kartı gibi kullanabileceğiniz ancak bir banka hesabına bağlı olmayan ön ödemeli bir karttır. İçine para yükleyerek online alışverişlerde ve mağazalarda kullanabilirsiniz. Karta aktarılabilir bakiye yani hazır limit, Turkcell faturalı hat kullanıcılarına özel olarak tanımlanan bu limit ile anlaşmalı iş yerlerinden alışveriş yapabilir, faturanızı ödeyebilir veya dijital kod alabilirsiniz. Yaptığınız harcamalar Turkcell faturanıza yansır. Fatura ödeme, ödemeler kısmına tıkladık. Elektrik, su, doğalgaz, telefon, internet gibi faturalarınızı uygulama üzerinden kolayca ödeyebilirsiniz. Para gönderme seçeneği yani para transferi, Paycell kullanıcıları arasında ve başka bankalara 7/24 para transferi yapabilir. IBAN'a da para gönderebilirsiniz. Uygulamada en altta QR kod ile ödeme. Anlaşmalı iş yerlerinde telefonunuzdaki Paycell uygulamasından QR kod okutarak temassız ödeme yapabilirsiniz. Dijital kod ve oyun kredisi. Gaming Club yazan yere tıklıyoruz. Kodlar ve pinler. Oyun pini. Oyun severler için popüler platformların Steam, PlayStation Store, PUBG Mobile Uç, Razer Gold, Valorant, Zula gibi dijital kodlarını ve oyun kredilerini kolayca satın alma imkanı sunar. Paycell'i nasıl kullanabilirsiniz? Uygulamayı App Store veya Play Store'dan indirin. Ardından hesap oluşturun. Telefon numaranızı girerek kolayca bir hesap oluşturun. Turkcell abonesi olmasanız bile Paycell kullanabilirsiniz. Paycell'li değil misin? Hemen Paycell'li ol. Para yükleyin uygulama üzerinden banka kartınızla veya Turkcell faturanızla yansıtarak Paycell kartınıza para yükleyebilirsiniz. Ve işlem yapmaya başlayın. Para yükledikten sonra Paycell'in sunduğu tüm hizmetlerden alışveriş, fatura ödeme, para transferi ve benzeri faydalanmaya başlayabilirsiniz. Paycell özellikle banka kartı taşımak istemeyenler ve bankacılık işlemlerini hızlı ve mobil bir şekilde yapmak isteyenler için pratik bir çözümdür. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.